Ahlak, hepimizin dilinde, hitaplarında ama iş konuşmaya geldiğinde en kaygan kavramlardan biri. Peki, ahlak tam olarak nedir? Adalet mi, dürüstlük mü, iyilik mi? Yoksa bütün bunların ötesinde hepsini içine alan daha geniş bir çerçeve mi? Bir insan adil olabilir ama bu onun gerçekten ahlaklı olduğu anlamına gelir mi? Ya da dürüst olabilir ama yine de ahlaktan yoksun sayılabilir mi? Demek ki soru şu: ahlak bu kavramların toplamı mı yoksa onların da ötesinde bir rehber mi? Daha da önemlisi, ahlak nereden gelir? Doğuştan mı taşırız yoksa sonradan mı öğreniriz? Evrensel bir gerçekliği mi vardır yoksa toplumdan topluma değişen bir görenekler bütünü müdür? Ve insan ahlakı kimden öğrenir? Dinden mi, bilimden mi, toplumdan mı? Yoksa kendi vicdanından mı? Bu sorular insanlığın en eski tartışmalarından. Antik çağ filozofları bu sorulara farklı cevaplar verdiler. Kimi evrensel aklı işaret etti, kimi toplumun koyduğu kuralları, kimi de bireysel mutluluğu. Şimdi gelin bu düşünce yolculuğunu birlikte keşfedelim. Antik Yunan'da tartışmayı ilk başlatanlar sofistlerdi. Onlara göre ahlak gökten inmiş değişmez ilkeler değildi. Bir toplumun doğru dediğine başka bir toplum yanlış diyebilirdi. Protagoras'ın ünlü sözü bunu özetler. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Yani ahlak evrensel değil, toplumların uzlaşısıdır. Şehirde birlikte yaşayabilmek için kurallar koyarız ve onlara ahlak deriz. Ama bu kurallar başka yerlerde farklı olabilir. Bir toplumda saygı göstergesi olan bir davranış, başka bir toplumda kabalık sayılabilir. Sofistlerin bu göreceli yaklaşımına en sert cevabı Sokrates verdi. Ona göre ahlak sadece geleneklere indirgenemezdi. Çünkü erdem bilgiye bağlıydı. İnsan gerçekten doğruyu bilirse yanlış yapmaz diye düşünüyordu. Bu yüzden ömrünü sorularla geçirdi. Adalet nedir? Cesaret nedir? İyi nedir? Ve hep şunu hatırlattı: kendini bil. Çünkü kendini bilen insan doğruya yaklaşır. Sokrates için ahlakın kaynağı toplum değil, akıldı. Ahlak ancak akıl ile varacağımız doğruların bütünüyle belirlenebilirdi. Sokrates'in öğrencisi Platon bu fikri sistemleştirdi. Ahlak, değişen kurallara göre değil, değişmeyen bir ölçüye göre anlaşılmalıydı. İyilik ideası. Platon'a göre ruh üç parçadan oluşur: Akıl, öfke ve istek. İyi yaşam bu üç parçanın uyumudur. Akıl bilgelik getirir, öfke cesareti, isteklerin kontrolü de ölçülülüğü.
Bu dengenin toplamı ise ahlakı ve dolayısıyla adaleti doğurur. Platon'a göre ahlak, akılla kavranan evrensel bir hakikatti. Platon'un öğrencisi Aristoteles ise daha pratik bir yol çizdi. Ona göre ahlak, hayaldeki idealarla değil, günlük alışkanlıklarla öğrenilirdi. İyi davranışlar tekrarlandıkça karakterin parçası olurdu. Böylece insan sürekli tekrarlanan alışkanlıklarla iyiye evrilirdi. Ünlü Orta Yol öğretisi bunun üzerine kuruludur. Ona göre cesaret korkaklık ile gözü karalık arasında bulunur. Erdem ise her durumda bu orta yolu seçebilme becerisidir. Aristoteles buna phronesis der, yani sağduyu. Doğru davranışı doğru zamanda, doğru ölçüde seçebilme sanatı. İşte bu ahlakın ya da sağduyunun hedefi ise iyi yaşamdır, eudaimonia. Ama bazı filozoflar bütün bu sistemleri yapay buldu. Kinikler mesela, onlara göre toplumun dayattığı ahlak sahteydi. Gerçek ahlak doğaya uygun sade yaşamda bulunurdu. Erdem ise şöhret, para ya da gösterişte değil, bağımsızlıkta ve dürüstlükteydi. Sonra Stoacılar geldi. Zenon, Seneca, Epiktetos, Marcus Aurelius. Dediler ki, evren akıllı bir düzendir, bir logos vardır. Ahlak, bu evrensel akılla uyum sağlamaktır. Tutkularına köle olan, gerçekte de köledir diyerek ahlaklı olmanın bu kölelikten çıkabilmek olduğuna işaret etmişlerdir. Roma'da Cicero gibi isimler ahlakı hukukla buluşturdu. Doğal hukuk, insan aklının evrensel adaletine dayanıyordu. İyi yurttaşlık ve ahlaklı olmak, görev ve ölçülülüğün pratiğiydi. Ama antik çağda Yunan-Roma dışında güçlü öğretiler de vardı. Mısır'da Maat, ahlakı evrensel düzen ve adalet olarak tanımlamıştı. Zerdüştlükte ahlak, iyi düşünce, iyi söz, iyi eylemdi. Yahudi geleneğinde 10 emir ve peygamberlerin merhamet adalet çağrıları ahlak tanımı sayılabilirdi. Hindistan'da Dharma, Budizmin 8 aşamalı yolu, Jainizm'de radikal şiddetsizlik. Yani antik çağda ahlak tek bir tanım değildi. Kimi için toplumun uzlaşısı, kimi için akılla kavranan bir hakikat, kimi için sade mutluluk, kimi için evrenin düzenine uyum. Ama ortak soru hep aynıydı. Nasıl iyi bir insan olunur ve iyi bir yaşam sürülür? Roma İmparatorluğu çökerken yeni bir çağ yükseldi, Orta Çağ. Ve bu çağda ahlakın merkezine tek bir kavram yerleşti: Tanrı. Artık iyi ve kötü bireysel akla ya da toplumsal uzlaşmaya göre değil, ilahi iradeye göre tanımlanıyordu. Ahlak ile din ayrılmaz hale geldi. Etik sadece bu dünyada değil, öte dünyada da karşılığı olan bir yol oldu.
Aziz Augustinus'a göre ahlakın özü sevgiydi. Ama Tanrı'ya yöneldiğinde gerçek anlamını bulan bir sevgi. Kötülük Tanrı'dan uzaklaşmaktı. İyilik Tanrı ile birleşmekti. Ünlü sözü bunu özetler. Tanrı'yı sev, gerisini istediğin gibi yap. Ona göre irade özgürlüğü vardır. Ama kurtuluş Tanrı'nın lütfuna bağlıdır. Yani ahlak yalnızca insanın çabası değil, aynı zamanda Tanrı'nın hediyesidir. Aquinas ise Aristoteles'in erdem anlayışını Hristiyanlıkla birleştirdi. Ona göre Tanrı insanın kalbine doğruyla yanlışı ayırt edecek bir sezgi yerleştirmiştir ve buna doğal yasa der. Erdemleri ikiye ayırdı. Kardinal erdemler yani ölçülülük, adalet, cesaret ve bilgelik. Bunlara aklın erdemleri dedi. Teolojik erdemler olarak da iman, umut ve sevgiyi aldı. Bunlara da Tanrı'dan gelen erdemlerdir dedi. Aquinas'ın özeti şuydu: Aklın rehberliğinde Tanrı'nın yasalarına uygun yaşa. Aynı dönemde İslam ve Yahudi geleneğinde de büyük düşünürler vardı. Farabi mutluluğu en yüce iyi olarak gördü. Ahlaklı insan hem akıllı hem erdemli hem de topluma faydalı olandı. İbn Sina, Aristoteles'in erdem etiğini İslam'la harmanladı. Ruhun dengesini, insanın mükemmelleşmesini ve Tanrı'ya yaklaşmayı vurguladı. Gazali'ye göre ahlakın özü kalpteydi. Ameller niyetlere göredir diyerek niyeti merkeze koydu. Maimonides ahlakı Tevrat'ın emirleriyle temellendirdi. Ama bu emirlerin akılla derinleştirilmesi gerektiğini söyledi. Gerçek erdem hem Tanrı'ya ibadette hem de insana hizmetteydi. Kısacası Orta Çağ'da ahlak yalnızca aklın değil, aynı zamanda imanın ve ilahi buyrukların rehberliğinde anlaşılmalıydı. Antik çağda Sokrates kendini bil demişti. Çünkü kendini bilen insan doğruyu seçer ve hep doğru yapar diyordu. Aristoteles de orta yolu bul, erdemli yaşa demişti. Orta çağda ise bu cümleler şöyle yankılandı. Tanrı'yı sev, o zaman iyiyi yaparsın ya da akıl ve iman seni doğruya götürür. Yani Orta Çağ'da ahlak üç ayak üzerinde yükseldi. Akıl, iman ve ilahi buyruk. Bu birleşimden o zamanın evrensel ahlak anlayışları doğdu. Antik çağın erdemli yurttaş çağrısına karşılık Orta Çağ insanı Tanrı'ya bağlı kul olmaya davet ediyordu. Ama ortak soru yine aynıydı. Nasıl iyi bir insan olunur?
Rönesans ve aydınlanma ile birlikte bakış gökyüzünden yeryüzüne indi. Ahlak artık yalnızca Tanrı'ya bağlı bir düzen değil, İnsanın aklı, deneyimi ve özgürlüğü üzerinden tartışılır oldu. Birey güç kazandı. Özgürlük, haklar ve toplumsal sözleşmeler öne çıktı. Felsefe, ahlak nedir sorusuna bu değerler üzerinden yeni cevaplar aramaya koyuldu. Hobbes, insan doğasına karamsar baktı. İnsan, insanın kurdudur diye düşünüyordu. Ona göre ahlak bireyin vicdanına bırakılamazdı. Barış ancak bir sözleşmeyle sağlanabilirdi. İnsanlar birbirlerini yok etmemek için kurallar koyar, devlet kurar ve kurallara uyarlardı. Yani ahlak toplumun düzeni için yapılan uzlaşmalardı. Locke daha umutluydu. İnsanı tabula rasa, yani boş levha olarak görürdü. Eğitim, çevre ve deneyimlerle şekillendirilebileceklerine inanırdı. Ona göre insan doğuştan yaşam, özgürlük ve mülkiyet gibi haklara sahipti. Ahlakın görevi bu hakları korumaktı. Toplum düzeni bu hakların güvence altına alınmasıyla kurulabilirdi. Spinoza'ya göre ahlak, doğanın zorunluluklarını anlamak ve onlarla uyum içinde yaşamaktı. Gerçek özgürlük ve ahlak, aklın rehberliğinde doğanın düzenini kavramaktı. Rousseau, insanı özünde iyi olarak görmüş, ancak toplumun bu iyiliği bozduğunu düşünmüştü. Ona göre gerçek ahlak özgürlük ve eşitlik üzerine kurulu bir toplumsal sözleşmeyle mümkündü. İnsan özgür doğar ama her yerde zincire vurulmuştur, diyerek insanın doğal olarak özgür olduğunu, ancak toplumun kuralları, gelenekleri ve baskıları altında bu özgürlüğünü kaybettiğini anlatır. Kant'a göre ahlakın temeli, duygulara veya çıkarlara dayanan geçici ilkeler değil, akıl tarafından konulan evrensel bir yasa olan kategorik buyruktu. Bu ilke yapılan bir eylemin niyetinin evrensel bir yasa haline gelebilecek nitelikte olması gerektiğini vurgular. Gerçek özgürlük bu yasaya göre yaşamaktı. Yani Kant için özgürlük eşittir ahlaktır. Mill ahlaka fayda açısından yaklaştı. Bir davranışın değeri sonuçlarının sağladığı mutlulukla ölçülürdü. En iyi davranış, en çok kişiye en çok mutluluğu getiren davranıştı. Schopenhauer ahlakın temelini merhamette buldu. Gerçek ahlak, başkasının acısını kendi acın gibi hissedebilmektir dedi. Nietzsche ise bütün bu geleneksel anlayışı eleştirdi. Ona göre geleneksel ahlak, özellikle Hristiyan ahlakı, bir sürü ahlakıydı. Gerçek ahlak, güçlü bireyin kendi değerlerini yaratmasıydı.
İyi ve kötü yoktur, güçlü olan kendi değerini yaratır dedi. Özetle, ahlak artık yalnızca ilahi buyruklara değil, insanın aklına, duygusuna, özgürlüğüne ve toplumsal hayatına dayanıyordu. Kısacası gökyüzünden yeryüzüne, ilahiden insana taşınmıştı. Ve soru yeniden şekillendi. İyi insan olmak artık hangi ölçüye göre mümkündür? Antik çağdan Orta Çağ'a, modern ve çağdaş dönemlere uzanan tüm bu yolculuk bizi yine aynı temel soruya getiriyor. Ahlak tam olarak nedir? Kimi ahlakı doğaya uygunlukla açıkladı. Kimi Tanrı'nın iradesiyle, kimi aklın yasalarıyla, kimi ise toplumsal uzlaşma ya da bireysel vicdanla. Hepsi farklı bir pencere açtı. Ama ortak olan şuydu. Ahlak, insanın hem kendisiyle hem de başkalarıyla kurduğu ilişkiyi düzenleyen temel pusuladır. Ahlaklı insan dediğimizde, başkalarının haklarına saygı duyan, bu hakları koruyup kollayan, adaleti gözeten, iyilik ve dürüstlükten asla ödün vermeyen, çıkarını sınırsızca dayatmayan, güç karşısında eğilmeyen, sadece kendi aklı ve tecrübeleriyle vardığı doğru yolda giden kişiden söz ederiz. Ahlaklı olmak sadece yasaları çiğnememek değil, insanlığın ortak vicdanıyla uyumlu yaşamaktır. Burada kavramların ayrımını netleştirelim. Ahlak, toplumun doğru yanlış anlayışı ve ortak kurallarıdır. Bu doğru yanlış anlayışı zamana, kültüre, eğitim seviyesine, teknoloji ve bilimsel gelişmelere göre sürekli değişir ve evrilir. Ama ahlaklı olmak işte bu değişen, toplumun vicdanı ile şekillenen kurallara uyumlu olmaktır. Etik, bu kuralların felsefi sorgusudur. Kaynağı ve geçerliliği üzerine düşünmedir. Vicdan ise insanın iç sesidir. Kişisel ve sezgisel pusulasıdır. Bu yüzden bu ahlaki bir davranış değil dediğimizde toplumun adalet, dürüstlük ölçülerine aykırılığını kastederiz. Bu insanda ahlak yoksunluğu var dediğimizde ise çıkarı için başkasına zarar vermekten çekinmeyen, toplumsal ve vicdani bağlarını koparmış birini tarif ederiz. Ve bugün ahlakı yalnızca geçmişin kavramlarıyla değil, teknolojinin getirdiği yeni sorularla da düşünmek zorundayız. Mesela yapay zeka bilinç kazanırsa ona nasıl davranmalıyız? Onun topluma getireceği yeni ahlak normları olacak mı? Ya da genetik mühendisliğiyle yeni canlılar yaratmak ve insan ömrünü sınırsız uzatmak ahlaki midir? İnsan makine birleşimiyle cyborglar ortaya çıkarsa onların hakları ne olacaktır gibi.
Şu anda bu sorulara kesin cevaplar henüz yok. Ama geçmiş bize şunu öğretti. Ahlak her çağda yeniden tanımlanır, yeniden öğrenilir, yeniden sınanır. Ahlak sabit bir reçete değildir. İnsanın varoluşunu, toplumla ilişkisini, evrendeki yerini anlamlandırma biçimidir. Evrensel değerlerle toplumsal kurallar arasında gidip gelen ama sonunda vicdanın sessiz sesine dayanan bir yolculuktur. Ve belki de en önemli çıkarım şudur: Ahlak yalnızca geçmişin mirası değildir. Geleceğin de en büyük sorusu olacaktır.